Gerekiyor. O da nedir? Teminat.
Malatya İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Doğal ve Organik Hayvancılık Projesi toplantısını Yazıhan İlçe Belediyesi toplantı salonunda yapıldı. Toplantıda konuşma yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Ali Selvi, küçükbaş hayvancılığın organik bir hayvancılık olduğunu belirterek Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bu konularda üreticilere destek sunduğunu ifade etti.
Damızlık Koyun Keçi Birliği Yetiştiricileri Birliği Başkanı İhsan Akın Bey ile beraber sizlere özellikle organik koyunculuk üzerine bir toplantı yapmak amacıyla geldik. Hepimizin bildiği gibi zaten koyunculuk aslında bizim zaten mera hayvancılığı olarak yürütülmekte. Yani normalde zaten bu nedir? Organik bir hayvancılık yapıyoruz biz. Burada sadece bizim burada yapacağımız işi biraz daha bilimsel manada yapıp yem dediğimiz veya kesif yem dediğimiz yemleri de ona göre kullanmamız. Bakanlığımız da bu konuyu özellikle desteklemektedir. Hepimiz koyuncular olarak mera hayvancılığı yapmaktayız. Merada bu işi yapmaktayız. Birlik bunu organize edeceğine ben inanıyorum. Zaten birlik o amaçla da burada. Ben inşallah bu konuda sizlerin de bizlere destek olacağını, sadece bizlere değil kendinize destek olacaksınız burada aynı manada. Ve Malatya hayvancılığında, koyunculuğunda inşallah destek artacağını, fayda getireceğine inanıyorum.
Birlik Başkanı İhsan Akın ise programa katılanlara teşekkür ederek projedeki amaçlarının organik üretim yapan üreticilere hem destek olmak hem de eğitim verilmesi olduğunu söyledi.
Yazıhan'dayız. Tarım İl Müdürümüzün de Ali Selvi Bey'in de bu programımıza katılmasından dolayı da teşekkür ediyoruz. İlçe müdürümüzün ve özellikle belediye başkanımızın bizlere ev sahipliği yapmasından dolayı da ayrıyeten yetiştiricilerimiz adına bizleri misafir etmesinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisi il dışında, yoksa kendisi de katılacaktı. Asıl amacımız şu, organik hayvancılığın, doğal hayvancılığın gerçek anlamda yapıldığını biliyoruz. Zaten bizim alanımız o. Ama bunu en iyi şekilde hem destek alarak hem sertifikasyon firmasıyla bunların eğitimlerini, altyapısını, ön fizibilitesini yaparak çalışmasını en iyi şekilde bunları sahada yaptıktan sonra hem yetiştiricilerimizin desteklenmesi hem ayrıyeten bakanlık tarafından destek verilmesiyle alakalı bu çalışmayı yapmanın bir ayağı da ilk etapta tabii ki bunları birebir yetiştiricilere anlatmak için buradayız.
Yazıhan Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Zafer Tanrıverdi ve Toprak AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kılıç da kısa bir konuşma yaparak Organik Doğal Hayvan Üretimi Desteği Projesi ile ilgili bilgiler verdi. Toplantı soru cevap kısmı ile son buldu.
Burada Malatya Damızlık Koyun Yetiştiriciler Birliği Başkanımızın organik koyunculukla ilgili, koyunculuk yetiştiriciyle ilgili bu toplantıda size genel bir değerlendirme yapacağız. Bu konuda size bilgiler vereceğiz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Talepte bulunursa biz ne şartlarda?
Organik konusunda mı diyorsunuz?
Organik konusunda.